Düşmeyesin bak. Allah yardımcınız olsun. Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun. Allah emeğinizi boşa çıkarmasın.
Evet, Kızılay, tamam. Allah kolaylık versin.
Sizinle konuşma imkanımız var mı?
Polis memuru arz ederim.
Ya sen ne işin var dışarıda?
Pozitif vakası sayın.
Hamileyim, iki canlıyım, sancım tuttu, ambulans bizi hastaneye götürdü, oradan geliyoruz. Bir de şey Vali Bey, bizim durumumuz yok ya. Ben eşimden ayrıyım.
He.
Eşimden <laughs> boşandığım için kalacak yerim yok yani. Ben arkadaşlarımın yanında çomak iş yok, çalışamıyorum bir de.
Bu kalacak yer başvurdun mu hiç aile sosyal politikalara?
Ya her yerde kayıtlarım var zaten benim.
Ama ona bakarız ama yani pozitifken sen şey yaparsan bak.
Ya hamileydim, sancım vardı. Polis bizi aramadan geçirdi, ambulans gelip aldı.
Ararsan doktoru göndeririz evine göndeririz.
Biz dedik ambulans, polis dedi ambulans çağırdı, ambulans bizi götürdü.
Evet.
Dedim bir de pozitifim haberiniz olsun dedi. Ambulans geldi götürdü Ece Hastanesi'ne, iki canlıyım diye. O şekil gittik. Oradan çıktık, abi bizi yolda gördü. Dedim abi bizi hemen merkeze kadar bırak, eve kadar.
Evet.
Evden çıktık annemlerin yanından, yani kız arkadaşımın annesi gilden. Geldik köprü, ÖSYM'nin orada, hastanenin orada bizi polisler yakaladı. Aramadan geçtik, pozitif olduğum ortaya çıktı orada. Çünkü ilaç kullanıyorum.
Peki şu an ceza yiyeceksiniz.
Olabilir çünkü hastanede kayıtlarım var. Hastanede bütün kayıtlarım olduğu için ceza yemem imkansız yani benim. İşte iki canlı olduğum için sancılarım gelip gidiyordu. Ambulans geldi, polis aradı, biz hastaneye gittik. Hastaneden gelirken abiyle karşılaştık. <laughs> Abi de bizi dedi eve kadar bırak, merkeze kadar bırakacak. İşte geldik burada tutuklu kaldık.
Sayın Valim, temizlik işlerinde belediyede çalışıyorum.
Belediyede kolay gelsin. Kolay gelsin. Allah kolaylık versin. Fırsat fırsat her tarafı pırıl pırıl yap. Arkadaşlar arayın.